Merhaba, videoma hoş geldin. Bu içerikte neden süreyen bir şekilde mağdur, sızlanan, kendisi hayattan ve insanlardan sürekli alacaklı, hep kendisine yanlış yapılmış, kazık atılmış, kandırılmış kişilerle ki klasik narsist, gizli narsist fark etmeksizin narsist kişilerde kaçınılmaz olarak bulunan bir veçedir bu mağduriyet. Ve sen neden bu tür biriyle yaşam idame ettirmemelisin? Madde madde bu konuda bilgilendiriyor olacağım. Ben Psikolog Kağan Ay, narsistik kişilik bozukluğu ile ilgili içerikler üretiyorum. Yeni gelenler abone olursa benzer videolardan faydalanabilirler. İlk maddemle başlayayım. Arkadaşlar, bir yerde memnuniyetsiz, mağdur, kurban biri varsa orada muhakkak ya gerçek anlamda bir zulümkar vardır, zalim vardır, gaddar vardır ya da sunni, yaratılmış, evirtilmiş bir zalim olmak zorundadır. Bu mevzunun günah keçiliğiyle de e, bağlantısı vardır. İki kategori verdim ya, ilkinde gerçek anlamda bir zalim var. İkincisinde ortada bir zalim yok. Fakat bir zalime ihtiyaç var. Çünkü diğer yanda ne vardı? Mağdur vardı. E bu mağdur mutlak suretle birini, bir şeyi, bir durumu, kaderi, yukarıyı parmağıyla gösterdiği karşısındakini suçlayacak. Buna ihtiyaç duyuyor. Yaşam içinde var olabilmesinin koşulu bu. Bir savunma mekanizmasıdır. Hayatta bulunabilme, bir düzen ve sistem içinde sürdürebilme ve ötekileri tutabilme koşulu budur. Çevresindeki kişileri de incelediğimiz zaman kendini sorgulamaya, suçlamaya, ya ben ne yaptım, neyi yetersiz yaptım, yetersizlik duygusunu derinlerine, iliklerine kadar hissetmeye meyilli kişiler olduğunu çok rahat bir şekilde göreceksiniz. Aşırı vicdanlı, merhametli, verici, sağlayıcı, fedakar, yani belli veçeler var, ortaklıklar var. Bu mağdur kişinin çevresinde en az bir, fakat birden fazla kişi de bu mağdur kişinin etrafında pervane, uydu olmak durumundadır. Zamanla da bu oturur. Ne kadar zaman geçerse de o kadar kemikleşir. Sonra ne olur, bir yerden sonra mesela bu kişiler kazan kaldırmaya, isyan etmeye kalkıştıklarında da e, bu kadar zaman yapıyordun, ne oldu şimdi? Sen çok değiştin. üç senedir, sekiz senedir, on senedir ne oldu da şimdi hey heyler geldi sana, hey heyleniyor?
Otur oturduğun yerde. Böyle hak da verilmez. Sen ne yapıyorsun denir, değiştin denir. Yani bu kişi niye öfkeleniyor, niye huzursuzlanıyor? Hakikaten dün bir şey yoktu, bugün buna neler oluyor denmez. Ki bu tür huzursuzlanan, gözü açılan kişilerin bir talebi de şu oluyor. Kabul ettirmek, anlasın, pişman olsun. O pişmanlığı gözünde görmek istiyorum. Bana yaptığı haksızlıkları görsün. Canım yanıyor, o da görsün, onun da yansın. Gözünün açıldığı noktadan iyi nereden çevirirsek kardır deyip istikametine bakamıyor, yoluna koyulamıyor. O güne kadar olanların bir hesabını sormak, adalet, hakkaniyet, anlasın, bana hak versin gibi talepler oluyor. Şimdi işin ilginç yanı odur ki zaten narsist dediğimiz kişi, yani o mağdur ve beslenen, tutan, kontrol eden kişinin de zaten üç sene, beş sene, on sene buralara gelebilmesinin yolu, borçlu olduğu şey de zaten hakkı teslim etmemek, sorgulatmak, suçlamak, uyanan dediğim kişileri bir kısır döngüde tutmak. Düşünün, bu şekilde var olan kişinin anlamasını bekliyorsunuz. Çok beklersiniz. <laughs> En fazla anlar gibi yaparlar. O da en çok ne zaman oluyor? İşte sen yeter gidiyorum, dayanamıyorum, bırakacağım, terk edeceğim, boşanacağım, ayrılacağım, bir daha yüzünü görmek istemiyorum ve bunu samimi, kararlı, net bir duruşla yap bakalım. O zaman narsistler e, tamam anladım, evet ya ne çok zarar vermişim, gitme yeter ki bir yere kıpırdama, ben sensiz yapamam, evet ne çok haltlar yedim, haklısın ama tekrar olmayacak. Bakın, bir kişinin samimi bir şekilde içten, dürüstçe hatalarını anlaması, pişman olması, bunu nasıl anlarız diyorsanız kriz, fokurdama, kaynama, kırılma, bitme anlarında, zamanlarında olmamalı. Stabil, süt liman, rutin, süreyende bu tür bir söylemle geliyorsa kişi, o zaman bir durup ehemmiyet verilebilir. Adam yerine konabilir. Bir otur karşıma bakayım. Orada da bitmez. Ne anladın? Neyi anladın? Ne olmuş, ne bitmiş anlat bakalım. Bir açmanız lazım. Yani empatlarda, borderline'larda, bağımlı kişilerde, narsistlerin tuzağına düşmeye yatkın kişilerde gördüğüm bir eksiklik, ana başlıklarda kalıyorlar.
Ya şöyle bir paragrafları, alt başlıkları açın. Detay alın. Didikleyin ya. Buna hakkınız var. Didikleyin. Biraz detaycı olun. Üstüne gidin. Korkmayın. Korku tüm kötülüklerin anası. Alkol değil. Alkol ikinci sırada. <laughs> Birinci sıra korku. Korkmayın. Biraz cesaret. Ki bu çizdiğim tabloyu yaşamayacağınız bir narsist tarafından. Durduk yere ortada bir kaybetme korkusu olmadan bir narsist karşınıza gelecek ve diyecek ki ya ben sana neler etmişim, içim yanıyor, seninle de paylaşmak istedim. Yani böyle bir içgörüye sahip olma e, şerefine nail olan bir narsist bunu zaten seninle paylaşmayacaktır. Bunu çünkü e, sana vereceği bir koz olarak görecektir. Bunu yarın bir gün ona karşı kullanmandan korkacaktır. Güvenemeyecektir. Böyle olunca da aslında bu farkındalık ve içgörüler dönüşüme yol açmıyor. Yani bir parıldama yaratıp tekrar kayboluyor, bilinç dışına gömülüyor bu farkındalıklar. Çok güzel farkındalıklardır aslında. Ne oluyor? İlişki kaldığı yerden devam ediyor. O fark ettiği can yakmayı hala partnerine, eşine uygulamaya devam ediyor çok ilginç şekilde. Evet, ne dedik? Senin payına zalimlik, zulümkarlık kalıyor dedik. E zaman içinde de canavarlaşırsın. Ne demek bu? Ya kendimi tanıyamaz oldum. Ben böyle biri değildim. İyice ona benzemeye başladım. Kendimi tanıyamıyorum. Bu ben değildim. Ben böyle davranışlar sergileyecek bir insan değildim. Allah kahretsin. Böyle kendinle ilişkinin bozulmasına yol açar. Öz şefkat hasar görür. Öz saygı hasar görür. Kendine yabancılaşma gerçekleşir. O otantiklik ve özden uzaklaşma, yoldan çıkma gerçekleşir ve bir sürü psikolojik ya da psikosomatik, biyolojik belirtiler, sıkıntılar baş gösterir, zuhur eder ve işler yolunda gitmez. Bazınız fiziksel olarak hastalanır. Bazınız psikolojik olarak anlam veremediği panik ataklar yaşar. Kimisi geceleri uyuyamaz. Uyuduğunda da kabus görür. Hayatında bir narsistin olduğunun emareleri işlerin yolunda gitmemesidir, raydan çıkmasıdır. Ya benim eskiden iç huzurum vardı. Ben kendi içinde bütünleşik bir insandım. Kimseyle bir zararım yoktu. Kimseyle de bir işim yoktu. Kendi işime bakardım. Şimdi onu kıskanıyorum, buna haset ediyorum. Yetersiz hissediyorum. Başkalarına bakıp kendimi kıyaslıyorum ve kendimi istediğim bir yerde görmüyorum. Tatmin duygum yok.
Çoğaltabiliriz. Canavarlaşırsın, öfkeli, o İngilizlerin bitter dedikleri acı, acılaşmak, Doğan Cüceloğlu'nun yaş aldıkça mendeburlaşmak diye tabir ettiği tatlı, çevresine pozitiflik yayan bir insan olma ihtimalin gitgide azalır. Daha ağır, daha çökkün ve hayatın hakkını verememiş bir insan olmaya doğru evrildiğini hissedersin. Geç kalmışlık hissi belki hissedebilirsin. Yani narsistle vakit geçtikçe, ilerledikçe, her karşına çıkan U dönüşünden dönmedikçe, onunla yola devam ettikçe pek iyi haberler yok, hayra alamet değil. Dön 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 dön. Dönemiyorsan da ya tarlaya sür ya. Arabayı tarlaya sür daha iyi. Çık yoldan. <laughs> Bir başka belirti şu. Tekrar tekrar aynı tuzağa düşmüşsün hissi. Belli belirsiz. Tuzağın ne olduğunu bulamayabilirsin. Ne tür bir şeye benziyor hiç aklın almayabilir. Vakıf olamayabilirsin somut bir şekilde ama bir histir bu. Ya yine aynı yerden yakalandım. Yine aynı şeyi yaşıyorum. Ah beni çekti yine. Bu genelde tartışmaya çekilmek ya da senin ayarlarınla oynanması, duygu durumunun bozulması ve zıvanadan çıkman ve ya iyi gidiyordum yine ne yaptı etti, dokundu, tetikledi. Bok gibi hissediyorum, berbat hissediyorum gibi bir şeydir. Burada bir köşeli parantez açayım. Detaylı bir şekilde ilerleyen videolarımda gizli narsist erkek rehberi videom gelecek. Orada daha detaylı bahsedeceğim ama burada kısaca değineyim. Narsistler tuzak kurar. Bir bu bir tuzağı kurar. Sen yakalanırsın. Sonra da o tuzağa yakalandığın için tuzağın başına üşüşür ve oradan mutlaka bir kazanımı vardır. Yani senin duygu durumunu, ruh halini belli bir seviyede tutup özgürleşmeni engeller, kontrol altında kalmanı sağlar. Narsistik besinin devam etmesini sağlar. Senin kendine gelmeni engeller vesaire vesaire. Fakat bu tuzaklar narsiste katkı yapar, ona çalışır ve boş yere de kurulmaz. Bir diğer husus da şudur. Kendilik algın olumsuzlaşır. Suçluluk hisleriyle dolarsın. Ben ne kötü bir insanım, ne menem bir insanım. Hep mağdur ediyorum. Hep zarar veriyorum, yanlış yapıyorum ya da eksik, yetersiz yapıyorum. Mutlu edemiyorum, memnun edemiyorum. Nerede yanlış yapıyorum deyip, bakın bu nerede yanlış yapıyorum, yanlışı eksiği bulmaya çalışmakla var ya, insanların ömrü geçiyor, ömrü.
Arkadaşlar atıp tutmuyorum. Maval anlatmıyorum. Çok şahit oldum. Onlarca sene yanıyor. Düşünsenize. Şimdi yirmi beş sene diyelim ve nerede hata yapıyorum, neyi yanlış yapıyorum, neyi daha fazla yaparsam mutlu ederim, memnun ederim. Dolayısıyla ben de mutlu memnun olurum. Çünkü ilişkim iyi olursa ben de iyi olurum. O mutlu olursa ben de mutlu olurum. Bakın burada da çok önemli bir nüans var. Onun mutluluğuyla mutlu olmak. Bu çok kulağa hoş geliyor. Tamam, güzel. Ama kıymet, kime verdiğin önemli. Kıymet biliyor mu? Vefa biliyor mu? Baş üstüne koyuyor mu? Değerli görüyor mu? O zaman ada kendini. Kendini ada. Bu zamanda böyle bir insanla birlikte olduğun için şanslı hisset ve daha fazlasını yap zaten. O kişi zaten seni yetersiz hissettirmez ama narsistlerle ilgili konuşuyoruz. Altı delik poşet. Sen on sene koydun, döküldü. yirmi sene koydun, döküldü. Bir beş daha koyduk, yirmi beş etti. Poşet hala boş. Sen ne yapıyorsun? Delik nerede? Ne yapacağız? Yamayacağız mı? Arayıp bulmakla ömrünü tüketiyorsun. Arkadaşlar, aradığınız şey sizinle ilgili zannediyorsunuz. Çünkü zaman içinde sizi öyle güzel inandırıyor ki buna. Işığı kapatıyor. Samanlığa sizi salıyor. Bir tane de iğne var diyor. Ara ki bulasın. Siz de dönüp dolaşıp arıyorsunuz. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Samanlıkta bir tane iğne yok. Olsa eskaza elini ayağına batar, yirmi beş senede bulursun. Karanlık samanlıkta, ahırda o iğne bulunur. İlla ki bulunur. O iğne narsistin cebinde. Mümkün değil. Mümkün değil. Yani bir, bir oynatma var burada. Oyun var. Oyunu fark etmek önemli. Aa, ben yetersiz değilmişim, ben bir şeyi eksik yapmıyormuşum. Hatta yapılması gerekenden fazla yapıyormuşum. Psikoloğa gittim, bana öyle söyledi. Psikiyatriste gittim, bana bunu söyledi. Ya da bir video izledim, bir kitap okudum, bir aydınlanma yaşadım. Ula zaten bu kadar yapılmaması gerekiyormuşken ben hem kat kat fazla veriyormuşum, yapıyormuşum. Hem de bu zaten bir çözüm değilmiş. Ben dünyaları da sersem zaten olmayacakmış. Bu aydınlanmaya, bu idrake vakıf olmak özgürleştirir, iyileştirir. İçsel mahkemelerin, muhakemelerin bitmez. Bedenin bir yerdedir ama zihnin sürekli çalışır. Bir mahkeme, bir analiz. Neden böyle oluyor, niye olmuyor?
Bir türlü mutluluğu, huzuru yakalayamıyoruz. Biz neden müşterek bir şekilde, keyifli, neşeli bir şekilde ileriye yönelemiyoruz? Hayallerimiz, hedeflerimiz olmuyor ve geleceğe yönümüzü dönemiyoruz ve saplanıp kalmış gibi hissediyorum. Sürekli bir muhakeme, içeride kalmak, yani dışsal yaşamı deneyimleyememek, sürekli psikolojik olarak ilgilenme ihtiyacı, bulma ihtiyacı, çözme ihtiyacı, bunları hissedersin. Bunlarla meşgul olursun, ilgilenirsin ve bir yerde hayatı da kaçırtır bunlar. Yani tanı koymak, tespit etmek, bu demek dedikten sonra yoluna koymak, onarmak, iyileştirmek. Ya ben anlatırken çok meşakkat çektim. Çok meşakkatli ve garantisi yok. Hani biliyorum, seviyorum, ne yapayım, hani çok istiyorum, birlikte bir hayat, hayallerimin insanı, kadını, erkeği. Arkadaşlar çok güzel. Bu pür, saf, temiz duygular çok güzel. Fakat bir narsistle ilgili konuşuyorsak, hani şöyle bir durup düşünmeniz lazım. O kadar debeleniyorum, çırpınıyorum, uğraşıyorum. Şöyle bir durup bakayım ya. Objektif bir şekilde bakayım ama. Duyguları bir an olsun bir kenara koyayım. Mantıki olarak bakayım. Şu kadar bir fayda, ilerleme kat edebildim mi? Gelişim, dönüşüm kat edebildim mi? Neredeyiz? Bir durup bakmakta fayda var. Sınıf tamam, sessiz. Az kaldı. Dersimiz bitiyor. Sonlanacak. Sakin, sessiz. Tamam, teneffüs. Son madde. Karışmak, bulanmak, kaotik, birbirine dolanmış, düğümlü bir vaziyet kaçınılmazdır. Her şey birbirine karışır. Hadi şuradan bir şeyin ucunu tuttun. Ah, bir şey buldum, çözeceğim, oradan ilerleyeceğim. Başka bir yerden bir şey çıkar. Şuraya mı gitsem, buradan mı bir şey bulsam? E, kafayı yersin, karışırsın, dolanırsın, dolambaçlı olursun, labirentte gibi hissedersin, kaybolursun. Umutsuzluğa, ümitsizliğe, karamsarlığa sevk olursun. Hayat daha basit, düz, hafif yaşanması gereken bir yer olarak görüyorum. Zaman sınırlı, ne kadar yaşayacağımız belli değil. Azrail her an kapımızda belirebilir. Anlamlı, içi dolu, hem kendimiz hem insanlık için katma değer ürettiğimiz, ruhumuzu doyurduğumuz bir yaşam sürme gayesi içinde olmamız gerektiğine inanıyorum. Çok öznel ve biricik. Değişkendir mutlaka herkes için ama en güzel yaşları, ikinci baharları, cıvıl cıvıl pırıl pırıl olması gereken zamanları neden bulandıralım?
Bir kişi için. Bir kişi için o kişiyi çözmek, onarmak, onunla mutlu olmak, iyi olmak gibi bir fantezi, hayal için nelerin kaybedildiğine şöyle bir dönüp bakıldığında çok şeyin gittiğini, çok şeyin kaybolduğunu, aslında birçok şey de kaybolmaz. Sadece uzaklaşılır. Çok kısa, hızlıca geri dönüşler de mümkün. Yani şu an çok uzak, uzaklaşmış, yabancılaşmış hissediyor olabilirsin. Sevdiğin şeyler, kişiler, keyif aldığın her neyse onlar. Fakat yolumuza tekrar oryante olduktan sonra öyle aylar, seneler beklemeye gerek kalmadığı durumlar mümkün. Hızlıca. Ve bu çok keyif verici tabii. Buna şahitlik etmek de, bunun mümkün olduğunu bilmek de çok keyif verici. Çünkü narsistik suistimal gerçekten ağır, şiddetli, insanın ruhunu çok zedeleyen ve süren. Yani diyelim ki ayrıldın, boşandın, yolları ayırdın ve bir iletişim yok. Haftalar, aylar, seneler boyunca etkileri kişinin içinde devam etmeye yönelik bir tarafı var, özelliği var bu suistimal çeşidinin. İnsanın düşünceleri, ruhu zaten rahat bırakmıyor. Sürekli kişinin bilinçlenmesini, keşfetmesini, kendini tanımasını ve neye maruz kaldığını ayrıştırması için bilinç dışından birçok sinyal geliyor içeriden zaten. Uyarılar geliyor. Buraya bak diyor ruhumuz. Ki genelde insanlar bundan kaçıyor. Kesinlikle kaçılmamalı. Bu işler yapıldıktan sonra iç huzur, neşe, keyif, mutluluk, pozitif duygular yerli yerine geliyor. Kısa bir duyuru. En sık sorulan on narsizm sorusunu bir P D F haline getirdim. Yorumlara bırakıyorum. Öte yandan narsistik suistimalden özgürleşmek ve güçlenmek isteyen arkadaşları da kurs platformuma bekliyorum. Onun da linkleri açıklamada mevcut. Diğer videolarda görüşmek üzere.